Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi biz ebe beklediğime bakmayın. Ebe bekten bana göre bir şey bulduk böyle. Yani evet, göstereyim şimdi size onu. Şöyle bir topu var. Bilirsiniz zaten, minyatür kale var. Şöyle bir biz yaptık kaleyi. Ee, şimdi yani bazı challenge'lar yapacağız. O top kaleye sokma gibi. Yani zaten başka ne yapacağımızı düşünüyoruz. En sonunda da zor challenge'lara göre gideceğiz. Mesela bakın, ilk ne yapacağım? Herkesin tahmin edebileceği bir şey değil ama ilk yakından başlayarak böyle böyle vuracağım. Yani bilmiyorum, bazı kişiler tahmin etmiştir belki. Tabii bir metre bir metre ilerlemiyorum şu an. Ben onu nasıl hesapladığımı da bilmiyorum. İşte birkaç birkaç ilerliyorum düz düz. Evet, düz. Düz değildi bu herhalde. Evet, düz değildi, hadi bakayım ben devam ediyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar görüldüğü gibi kolay değil. Öyle eğlenirsen falan noob falan yazmayın ha. Yani o göründüğü gibi kolay bir şey değil. Bak. Üst direğe vurduk. Tamam, şimdi kaleyi görüyorsunuz siz. Beni kaleyi görmüyorsunuz. Şimdi şöyle yandan vuracağım. Serbest vuruş gibi. Bak. Bu arada arkadaşlar bunun güzel bir yanı da var. Şu an biraz büyük bir kale değil mi? Yani bu topa göre biraz büyük. Bakın. Böyle ya. Bir böyle yaptım mı al. Minnacık kale oluyor. Al. Giriyor da. Yani en güzel yanı bu. Ben burayı çok sevdim. İki kale oluyor. Biri küçük, biri büyük. Ben bu kaleyi daha çok sevdim. Küçük kaleyi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı dur. Ben o kameranın yerini değiştireyim. Bir. Evet, kameranın yerini değiştireceğim. Kaleyi bu yatağın üstüne koydum. Neden? Çünkü mesela gerçek futbolda kaleler büyük oluyor ya. Tam doksana tam üstüne vurmaya çalışacağım yani. Öyle gibi. Kale biraz yamuk oldu ama. Kaleyi görüyoruz şu an.
Hatta görmüyoruz da diyebilirim ben buna yani, bilmiyorum. Aslında azıcık gözüküyor ya. Dur o zaman. O zaman şuraya koyalım. Evet. Tamam. Declan Rice gibi düz de vuracağım şöyle. Declan Rice'ı bilirsiniz. Yani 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 diyorum. Bu arada arkadaşlar, durun iki dakika durduracağım, ben baraj yapacağım da. Baraj zor olursa biraz e, kolaylaştıracağım. Baraj biraz zor oldu gibi. Şurada da var. Şu işte kahverengi. Burada da zaten koltuk var. Evet, biraz zor oldu gibi ama yani arkadaşlar bu top öyle kolay bir top değil yani zaten. Ben onu anlattım. Ama işte benim profesyonelliğe göre. Göre. Profesyonelliğe göre. Evet, biraz çok konuştuğum için doğru düzgün konuşamıyorum şu an. Evet tamam, ben vuruyorum. Bak bu top kalkmıyor. Bu top zar zor kalkar. Ama falsolu da atılmaz vururlar. Bak. Bak işte bu benim profesyonelliğime göre. Bu kolay diğerlerim ben. Yani buna kolay kolay demeyin buna. Bu top kalkmaz aga. Bir de bu zaten çok büyük bir baraj. Ona göre şurada şöyle bir falsolu vurdum, üstüne çarptı. Bu arada arkadaşlar şuradan sekmedi ha. Yani direkt üstüne çarptı. Herhalde öyle, ben gö- öyle gördüm. Merhaba top. Ya ben benim dur şu topun durmasına. Aga bu baraj çok zor. Dur iki dakika durduracağım. Abartma çok az falan demeyin ha. Gel. Şimdi yeni barajı kaldıracağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz şeyler bizim barajımız olacak. Yastıklar. Siz şu an görmüyorsunuz. Dur. Dur dur dur.
Yani anca bu kadar yaparım. Çünkü çok zor abi. Yani barajda yüzde yüz geçer diyorsanız tamam, o olabilir. Ama o kale de yani biraz ciddiye alın. Oğlum o kale çok küçük mesela. Ben videoyu başlattım mı? Şu an herhalde viral olacak bir şey yaptım. Evet, başlatmışım. Ben bu, bu kötü bir şuttu. Bunu kabullenebilirim. Oğlum yedek kameram falan da yok. Ben öyle girmedi şu an. Girmedi sanki. İki direğe çarptı ya. Hay şansıma ben. Hayattaki max şans. Ama girmiş de olabilir. Ona videodan sonra bakacağım arkadaşlar. Aa! Oh! Evet, tamam. Bir şey yoktu. Acaba gerçekten bir şey oldu mu diye söyleyecektim, bakacaktım da. Bir de şuradan şöyle vursam. Tam barajın oradan. Durun. Serbest vuruş atmayayım diyecektim. Herhalde herhalde biraz rezil olduk. Evet, bu böyle oraya gitmez. Söyleyeyim ki gitmez. Dur bir duran top demeyelim. Durun arkadaşlar. Şimdi bir şey deneyeceğim. İnşallah yatak kırmam. Bu arada arkadaşlar bana noob demeyin bak. Bu başka bir sebeple. Başta da söylemiştim. Ama bu başka bir sebeple bu yatak zaten kırık. O yüzden çok zıplamak istemedim. Rövaşata da çekecektim. Bir abonenizi bir like'ınızı alırım ya. Şurada hastayız, video çekiyoruz. Şuna bakın Allah aşkına. Şişik şura. Tabii siz görmüyorsunuz da. Bak arkadaşlar bu barajla tam oldu ha.
Bana artık direklerin efendisi diyebilirsiniz. Dün gece buna çok meraklıydım. Daha dün o gün almıştım. Tamam mı? Bak bir direk bir direk. Bak. Çektiğim bütün şutların bir tanesi direğe çarpmadı. Yani gerçekten bir tanesi direğe çarpmadı. Sadece bir tanesi direğe çarpmadı. Diğer hepsi direğe çarptı. Golleri saymıyorum. <laughs> Golleri saymam tabii ki. Golleri niye sayayım? Allah aşkına bir direkler gidin ya. Şu kaleler direksiz olsa, futbol direksiz olsa ne olur acaba? Kaleler direksiz olsa diyelim ya da şu korner direği de var. Beyin beyin. Telefonu kırdım sanmıştım. Ya ben niye benzin alıyorum? Tamam. Arkadan ağlama sesi geliyor olabilir. Kanalıma tanıttım herhalde. Kardeş Cengizhan. Ben böyle vurmayacağım. İnadına böyle vurmayacağım. Ben ilaç içtim mi? Lütfen hile demeyin şuna. Böyle kolay mı oldu acaba ya? Yine atamadım. Bu arada bende bir noobluk var, gerçekten var. Diyebilirsiniz yani. De tabii abartmayın. O da gol olmadı. Lütfen bir abone olun, like atın oğlum. Ben hasta olmasam burada hepsini atardım. Hepsini atmazdım da. Bu arada benim en üzüldüğüm şurada şu ve şu ikisini baraja koyduğumda şöyle çarpmıştı ya direğe. Aa, o, onda çok korkmuştum. Korkmamıştım da heyecanlanmıştım. Oğlum bir anda girecek mi sandım.
Bu arada ben Kenan Yıldız fanatiyim. Ve bir anda bir şey fan yazarsam kanalıma fan olursam diye korkuyorum, kanalım batar diye. O yüzden hala bu, bu içerik videolar, bu tarz videolar üretiyorum. Evet. Biliyor olabilirsiniz. Abonelerim, yani benim o vlogumu izleyenler bilir. Ama o da vlogumu. Evet, biraz sinirlendim ben şu an. Hiç atamıyorum. Streslendim. Arkadaşlar. Bu arada gerçekten streslendim. Ayağım orada orada çarpsaydı kırılırdı. Bunun sert olduğunu bilmeyenler varsa bu çok sert. Durun bakalım, bu da mı gol olmayacak? Tamam, bu oldu. Arkadaşlar, hastayken max yapabildiğim video bu. Zaten yorucu bir video. Evet. Herhalde ya bir ya sıfır tane serbest vuruşlar atabildim. Bu arada serbest vuruşlar başka hiçbir şey yapmadım herhalde. Şu yakınlaştırma şeyini yaptım. Başka yaptığım bir şey yok herhalde. Evet. Kötü video diyebilirsiniz. Hastayken max çekebildiğim video bu benim. Lütfen bir abone, bir like. Hatta istediğiniz kadar abone verin. Beğendiyseniz yüz tane verin. Arkadaşlarınıza atıp önerin beğendiyseniz. Onlar da abone olsun. Ve Krallar sitesi ki oyun videosu bitmiştir. Bay bay.